Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere size e, kolay yönden nasıl materyal kasılır, hani daha az U C'yi nasıl materyallerle işte yükseltebilirsiniz varsa onları yükseltmeyi göstereceğim. Normalde genelde hani bildiğimiz üzere <clears throat> şu öne çıkanlar kısmında <coughs> nerede bakayım o sandık, ben burada almışım. yüzde yetmiş indirimle beş yüz altmış sekiz U C'ye materyal alabiliyordunuz bir tane, ama haftalık bir tane. Ben bu haftayı beklemeyeyim, işte o kadar hafta bekleyemem diyen arkadaşlar varsa genelde şunu yapıyorlardı. Hani yaptığınız hatayı göstereyim. Yani işte bu, e, silah sandıklarını falan açıyorlardı. İşte U C'ye basıyorlardı, basıyorlardı. Atıyorum diyelim ki şurada yüzde elli şansa geldiniz. yüzde elli ile çıkardınız şunu. Bir daha bunun aynısı çıkması lazım ki öyle materyal kasın, iki tane materyal ve o zaman beş bin U C harcamış oluyorsunuz. Çünkü garanti de verdiği için şunlar genelde şeylerde çıkmıyor. Atıyorum işte, e, nerede şurada bir tane daha fren balatası sandım mesela şundan. Bunda hani, e, atıyorum, e, bin beş yüz U C falan basıyorsun, bir tane materyal falan çıkartabiliyorsun anca. Bunu harcamaktansa <laughs> direktmen şu kısımdan, hani çoğunuz da biliyor zaten. Bu kısımdan, e, on bilet kullanarak beş yüz kırk U C'ye en azından bir tane parçacık çıkartıp şu şekilde buradan materyal alabiliyorsunuz ki ben aldım bir tane, denedim, oluyormuş. Normal günün ilklerini hep deniyordum ben. Günün ilkeliği de çıkarma şansınız çok yüksek çünkü şans oranı burada attığı zaman oradan veriyor. Ama, e, on bilette buradan çıkartabiliyorsunuz. Hatta şurada bak şeyimiz dolmuş. Şunları bir alalım. Bakalım seksende mi veriyor bunları? Şuradan başlayalım. Buradan materyal çıkıyor çünkü. Bu şekilde. Onu şekilde vurduk. Güzel. Bak şunlar çıktı. <laughs> Şunlar dönüştü. Onlar da sorun değil. Bir tane daha onu vurdum. Bak çıktı bir tane. Gördünüz mü? Bir tane materyal garanti çıkıyor bak. Ama materyal değil bu. Materyal demişim. X-Suite'in şeyi çıktı. Ee, şapkası çıktı. Ben şundan sandım. Şununla karıştırdık. Güzel, tamam, bu şeyin çıkması da güzel oldu. Bir tane daha onu basıyorum. Normalde yüzde otuz şansta falan çıkamaz garanti. Bakalım ne çıktı. Aa, bu sefer de çıkmadı. Tamam olsun. Şundan iki tane gelmesi lazım ya. Çok ucu etti normalde. <laughs> Yok artık. M iki yüz kırk dokuzu da çıkardık istemeden. Güzel oldu bu. Şey, materyali kasma videosu yerine normal açılış videosuna döndü ya. Hadi bir tane daha onu verelim. yüzde yetmiş bir şansa geldik çünkü. Bir tane daha iki yüz kırk dokuz mu?
Şaka yani. üç tane materyale dönüştü. Şu an harcadığım tüm şeylerin hepsinin hakkı geldi yani. <laughs> Hadi bir tane daha oldu. yüzde seksen altı şansa geldik. iki, iki yüz kırk dokuzun çıkması çok acayip oldu ya. Güzel. Bak şimdi size bahsetmiş olduğum şey buydu. Bunu aldık. Şununla şeye dönüştüreceğiz şimdi. Nerede o? Gel ödül ala. Bak şimdi şurada hareketler falan var. Şu harekete bir bakalım. Ya bu da çok güzelmiş. Bu hareketi mi alsak acaba? <laughs> Tamam bir dursun. Birazcık daha basalım. Hadi bir tane daha fullleyelim şu şansı. Ne çıkarsa artık. İki tane iki yüz kırk dokuzu çıkarttık nasıl olsa. Üç tane materyal aldım. Ben istediğimi aldım daha doğrusu. Tamam. Buradan pek bir şey çıkmadı. Şu e, bunlar zaten şeye dönüşecek. Hadi bir tane daha onlu. Hadi çık bir tane daha. iki yüz kırk dokuz ya da şey e, metale dönüştüreceğimiz parçacıktan çıkmadı. Tamam olsun. Hadi bir tane daha onlu. Ya en iyi materyal kasma şeyi bu zaten hani. Çünkü normal sandık falan açsanız maskaraydı falan. Yani onlardan materyal çıkmıyor. Şurada iki, iki yüz kırk dokuzu çıkarmamız o kadar mükemmel oldu ki üç tane aldık. Hani e, nereden baktınız bin beş yüz U C K'dayız. Güzel molotoflar falan çıktı. Bunlar dönüştüreceğiz zaten. Parçacık olacak. yüzde elli dokuz şans. Bir tane daha bastım onu. Hadi be bir tane daha çıkar. Ah çıktı. Çok güzel çıktı. İkinci materyalle geldi. <laughs> Şimdi biz bu Zaki'yi normalde fullleyeceğiz ama bir bakalım ya. Şunu on beş bin U C'ye kadar iki tane daha basacağım. Belki çıkar. Olur ya şu şeyler falan planör falan çıkarsa güzel olur bizim için. Çıkmadı. Bir tane daha onlu. Ya hep molotofa falan denk gelmesi güzel oluyor şu an. Buradan parçacık kasacağım ben zaten de. En azından hani şey kırmızı doğru gidiyor. Öyle düşünün. O kadar da şanssız değilmişiz. Ki o iki yüz kırk dokuzda tüm şansımı harcadım diye düşünüyorum. Bak yine şey çıktı. Çok güzel. Şu an çıkan olan o taç var ya, o da şeye dönüştü. Bununla da materyal alırız. Şu an kardayız bayağı. Hani zağda değiliz. Güzel şeyler çıkardık çünkü. Bir onun daha bakalım. Hadi güzel bir şey ver. Es olsun. Sonuçta şey <laughs> yüzde yüz şansa getireyim bırakacağım çünkü artık hani. Onu da alalım. Yeterli. Hadi güzel bir şey çık çıkmadı. Çok şey veriyor ama olsun.
Hep şu, hep şu çantanın süsünden veriyor. Bakalım çıktı mı? Hadi şunu da umudum çıkmadı yine. Oyun sonradan dedi ki al sana şu beleşte, sen çok beleşe alıştın birazcık da şunu al falan. Bak şu an garanti verecek zaten bize bir tane. Ver, iki tane verdi. Hadi üçüncüyü ver. Ah be. İki tane verdi arkadaşlar. Bu yeterli bizim için. Bakalım kaç tane? Beş tane oldu. Şimdi beş taneyle biz bir şeyle alabiliyoruz. Hani e, isterseniz de şey de yapabiliriz. Şu kıyafete bir bakalım. Bu kıyafeti mi alsak acaba sizce? Şu kıyafet de bayağı havalı duruyor. Sizce bu kıyafeti alalım mı almayalım mı? Erkeğinki fazla güzel durmuyor ama bayan kıyafeti yani. Ama şu pelerinden çok hasar yeriz biz ya. Sizce? Kararsız kaldım. Bak şu da havalı. Şunu da almayı istiyorum. Bayağı güzelmiş. Şimdi atölyeye bir gelelim. Laboratuvar. Şimdi iki e, vurma efekti de var bunun ya, iki yüz kırk dokuzun. Bak şunu yükselttik. iki buna gitti. iki, beş buna gitti. Elimizde var nasıl olsa. dört de buna gider. Bilmiyorum, sizce alsak mı ya? Vurma efekti de varmış şunun. Bunu mu yükseltsek yoksa şey mi? <laughs> Buz A K'yi mi? Mi- Şey de var burada. Aşk konçertosu da var. yedi yüz altmış iki. Bak şunu fullleyebiliyorum mesela şu an. Elimizde var nasıl olsa. Veya buz A K. Sizce hangisini yapalım? Şimdi şu kıyafet neredeydi o? Ya şu kıyafet e, hasar yer. Tacından falan hasar yiyeceği yüzde doksan. Ee, bizde bunun neler var mesela? Aa, bu arada şey yüz elliye gelmişiz. Şu ödülleri bir alalım. Adı gelmişken bu arada. Şu kılıcı da al. Güzel. Abi metal de bu da verdi. Ya inanılmaz. Şu an var yani o kadar çok materyal kastık ki. Ne kaça geldik? iki yüz altı bak. İki tane de onunla açsam. Hadi iki tane daha açalım. Bak şurada bunu da alalım. Bu da materyale dönüştürelim. Al bir tane onu daha. Tamam olsun. Bunda çıkmadı. Bir tane daha onlu. <laughs> Çok güzel bu arada ya. İlk on, ikinci onluda şunun çıkması mükemmel oldu. Ya şu an o kadar karlıyız ki. Bak şuradan da gelecek bir tane. Materyal kasıyoruz bildiğiniz ya. Al bir tane daha onlu. iki yüz kırk dokuzun vurma efekti var. Onu ben hoşuma gitti. Onu almak istiyorum da açıkçası. Güzel, bu da kas çıkmadı. Kıyafeti belki beleşi çıkartırız. Oluyor ya. Abi bir tane daha onlu. Bir tane daha vurup ondan sonra bırakmayı düşünüyorum. Ya da ikinciyi de çık alalım da şuradan. Hazır garanti nasıl olsa. Tamam olur. Bu da güzel bir şeydir. yüz kırk altı. Ee, kaç? üç dört tane falan. Ha, şu altmış U C'den basalım. dört tane açılım yapalım şuradan. Belki hani şey olur. Tek atarız. Şans sıfırlar. Gerek kalmaz tekrardan basmamıza. Tamam, bu da iyi bir şey. Ya materyal kasma taktiği çok güzelmiş bunun. <laughs> Onu, onu sevdim açıkçası. O kadar hani U C verdik ama çok materyal aldık. İnanılmaz aldık hem de. Normal e, silah açma şeyi falan yapsanız, materyal, e, materyal kasma için silah açma, e, silah kutusu açma falan yapsanız işte maskarayı falan, bu kadar materyal çıkartamazsınız. Ama şuradan çıkması çok güzel oldu. Güzel. Yine bir tane daha mücevher aldık. Al hadi onluyu basalım ya. Şunu fullleyelim. Bunu da alalım. Bitsin bu. Bir iki yüz kırk dokuz daha versene. üç tane materyal oluyor. <laughs> Çok güzel bir şey ya. Al hadi bir onlu daha. Hadi bir iki yüz kırk dokuz daha ver ya. O kadar bak şey yaptık. Sonuna kadar geldik. Olmadı tamam. Şans fullletecek biz oyunu ya. Belli. Onu fulle öyle vereyim sana diyor. Tamam, çıkmamış olabilir. Moralimizi bozmayacağız. Bir onu daha. Gelir mi? iki yüz kırk dokuz daha. O elindeydi, tüm şansını kullandı, sana iki yüz kırk dokuz yok. Hadi be, bir on daha böyle. Garanti çıkacak bir tane materyallik şeyle. Parçacık bak çıktı. Ah be, çıkmadı. Bu kadar fazla basmaya gerek yok bunu. Yeterli bu kadar çünkü bizim için. Günü ilk ile çıkartmaya çalışıyorum artık on U C, on U C, on U C. O da neye kadar giderse dördüncü ayın yirmi altısı zaten bitmek üzereymiş. Birkaç gün varmış. En azından biz bitmeden bir materyal kasabildik bu da istediğimiz gibi. Kıyafete bakalım, hani kıyafet bilmiyorum. Özel giysem farklı olabilir. S iki G buna daha çok şey yapıyordu. Bu kıyafet daha güzel falan yapıyordu. Ya herkes şu, yani bu tarz kıyafeti de daha çok seviyorlar, bilmiyorum. Hani hmm, alsak mı? Bunun şeyi çıkardık. Bunun kaskı da çıkardık bu arada ücretsiz bir şekilde. Ya bak bunu yükseltmek istiyorum da bunun vurma efekti falan var ya böyle. Vuruş efekti o çok hoş duruyor.
Şu, şu şey var zaten. Mesela şu bizim kıyafet uyarlayabilir miyiz bunun ka-, e, şeysini, tacını falan bir bakalım. Uyarlayabilirsem almayacağım o kıyafeti. Mesela şuna bir kıyafet uydurmaya çalışalım. Bendeki kıyafetlerden birisi uyarsa hiç gerek yok çünkü. Öyle hemen kısa yoldan <laughs> halletmeye çalışacağım. Ee, buradan hasar yemez miyiz ya kafamızdan? Çok hasar yemelik bir şey kıyafet de. Çok kararsızım şu an ya. İnanılmaz kararsızım. Nerede iki yüz kırk dokuz <laughs> makineli? Ya şunu da yükseltmeyi de istiyorum şimdi. Yeni, e, oyundaki setimiz falan bol olsun istiyorum. Bilemedim. Ya ne yapsak? Ay, şununla da uyumlu oldu aslında şu kıyafette de. Kıyafette biraz, e, bilmiyorum ya. Çok kararsızım şu an. Hiç beklemiyordum mesela, ben bunu açmayacaktım. Ve aşırı materyal verdi. Bak sekiz tane buradan. altı yedi. Bir de buradan sekiz tane materyal aldık. sekiz parçacık on altı tane materyal çıktı bize. <clears throat> Kaç ucu harcadık? <clears throat> on dört, on beş U C'ye, on beş bin U C'ye, <clears throat> yani bir tanesi bin U C'ye tekabül edebilecek şekilde harcadık. Ya bunu da istesem materyal alabilirim. Bunu fulleriz. Kıyafet de bilmiyorum. Hani daha iyi kıyafetler gelebilir. Hani <clears throat> yeni gelecek kıyafet zaten videoda paylaşmıştım. Yeni gelen kıyafet o kadar iyi değil ama ya X-Suit falan gelir, ona basarız ya. Bu kıyafet bir daha bakalım da ben karar vereyim, ona göre alalım artık. Ya bunun çantası var mıydı? Çanta yok. Buna çanta uyduramayız ki. Yani bilmiyorum, bu kıyafet fazla hoşuma gitmedi açıkçası. Harcamak da istemiyorum. Mesela şu kaskını, şu kask da çıkmadı bize. Kask falan bununla uyumlu bayağı ya. Yok ya, bu kıyafet çıkma, bu kıyafet bize uyumlu değil arkadaşlar. Normal, e, X-Suit falan kullanırız daha iyi bundan yani. Şu kask hani güzel, bunu bir şeylerle şey yaparız hani hallederiz bunu. Bir şeyle artık, e, modifiye etmemiz lazım. Onun yerine şu şeyi alalım. Şu dansı alalım. Bak şu kıyafet de birazcık uyumlu. Şu anki bir şey. Hadi şunu tak. En azından şöyle takılalım daha iyi yani. Ya da hiç bu kaskı bile kullanmamıza gerek yok. Normal kendi kıyafetimizi, kıyafetimizde takılalım. Ben buna yapacağım şey belli. Şunu al. Baştan. <laughs> Sonra paso <laughs> materyal al. Çünkü materyal çok lazım.
Ya şurada pişman olmayacağız metal, şu materyalleri aldığımız için. Gel hemen şuradan atölye kısmına. Laboratuvar. Bak kaç materyalimiz? on beş tane materyalimiz var. Şu an ben bu silah vurma efektine kadar fullleyebiliyorum. Bak, vurma efekti falan güzel. Bu da güzel. Bilmem, yedi yüz altmış ikiciyim ben. Genelde A K kullanıyorum. Şimdi şöyle bir hesaplarsak iki buna gitti. beş, dokuz, on dört buna gidiyor. Toplam bir tane materyal boşta kalıyor. iki yüz kırk dokuz için değer mi acaba? Ya da şuradaki şeyle mi yükselsek? Aşk konçertosu var. Buna kaç gidiyor? iki, üç, beş, dokuz. Buna da on dört gidiyor. Yok, bunu hadi yapmayalım. dokuz gider buna. dokuz. dokuz gidiyor. altı tane materyal boşta kalıyor. A K'ye bakalım bir de. A K'de ne kadar çıkıyor? üç buna. yedi gidiyor buna da. dokuz, yedi, on altı. Bir tane materyal boşta. E, Aşk konçertosuyla bunu fullleyebiliyoruz. iki yüz kırk dokuz yerine. Sizce? Ya ben çok kararsız kaldım. Hani, e, sizin görüşlerinizi de almak istiyorum ya. Yorumlar kısmında belirtin. Abi iki yüz kırk dokuzu e, yükselt ya da A K ya da e, Aşk Konçertosu'nu. Tamamen size bırakıyorum. Bir bakalım hani kimler neyi yükseltmemi isteyecek. Çünkü e, A K ile hani yedi yüz altmışı kullandığım için sürekli onlar yükseltmem daha iyi, iyi olur diye düşünüyorum benim için. Ama şunun da vurma efekti var iki yüz kırk dokuzun. Şöyle bakalım. Yükseltmeye gel. <clears throat> Adam vurduğumuz zaman şu vurma efekti var ya. Mesela vurma efekti benim bir silahım yok. Bunu şu an fullleyebiliyorum istesem. Ama fulllediğimiz zaman e, diğerlerini yapamıyoruz. Bayağı da iyiymiş bununki ya. kırk dokuz kullanır mıyız? Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar ya. Hangisini yapmamı istiyorsanız. Hatta şöyle yapalım. E, beş bin U C'ye kadar biraz daha düşüreyim ben bunu. Bir açılım daha yapalım. Neyse biz öyle şey yapalım. Elimize fazladan bir tane bulunduralım. Al bir tane onu daha. <clears throat> iki yüz kırk dokuz çıksa işimiz hallolacak diyecektim. Materyal çıktı. Çok güzel bir şey. Oyun dedik ki hadi çok ağlama. Al sana bir materyal hadi benden olsun. Çıkar mı iki yüz kırk dokuz bir tane daha? <clears throat> iki, iki, iki tane iki yüz kırk dokuz çıkarmamız çok mükemmel oldu da. <clears throat> Bir tane daha onlu.
Hadi bir, bir tane daha materyal verdi oyun. Çok güzel. Oyun dedi ki artık ben seni anlıyorum kardeşim, al. O kadar harcadın. Senin olsun materyaller. Bak şunlardan bir kalıcı çıkmadı. Hep sırayla çıkıyor. Şu kask, işte planör falan. Hadi bir tane daha onlu. Şunu fullleyeyim, yüzde yüz yapalım da. Alalım bir tane garanti materyalimize. Yine çıkmadı. Bak hep molotof ve şeyle geliyor. Olsun abi, bir tane daha. Fulle nerede yüzde yüze gelir. Güzel. Materyallik şey çıktı. Tamam, bu da artık şey yaptı. Tamam da hemen gel şuradan. Bir materyalimizi daha alalım. üç tane materyalimiz daha oldu. Kaç materyalimiz var şu an elimizde? Atölye kısmı, laboratuvar. <coughs> Ne? Ay, incele market falan yapıyormuş bu da. <laughs> Ya. Bayağı iyiymiş bu arada ya. Şimdi iki tane bu. üç tane bu, beş. beş, <clears throat> dokuz, on dört yapıyor. dört tane kalıyor. A K için dört tane yeterli mi de? A K'ye bir bakalım. A K yetmesi, yetmiyorsa sıkıntı. dört. üç tane buna vereceğiz. Ölüm duyusuna gelemiyoruz bile. üç tane eksik kalıyor. üç tane metal çıkarsa iki yüz kırk dokuzda A K'yi yükseltelim. En azından bir vuruş efektli bir silahımız olsun elimizde. Bir tane de A K'miz olsun bence. Şöyle bir vuralım, belki çıkar. Hani üç tane daha çıkartırsak mükemmel olur bizim için. Hadi şöyle basalım. Materyal lazım. Bir iki yüz kırk dokuz daha çıkarsa içimiz halloluyor bu arada. Hiç tekrar tekrar basmam gerek yok. Tamam, güzel. Bir tane daha onlu. Bas, çıktı mı? Ah be, çıkmadı. Bir tane daha fulllemelik U C'miz var zaten. yüzde yüze geliyoruz. Hadi bir iki yüz kırk dokuz daha ver ya. İki tane vermişti üstte. Bir tane daha oldu. Materyal iki tane verdi. <laughs> Ağlama, iki yüz kırk dokuz yerine iki tane materyal vereyim ben sana dedi. Ve kaskı da verdi bize. Güzel. Ne yaptı şimdi şu an? Bizim üç tane, bir tane daha, bir tane daha ihtiyacımız var. Bir materyal daha çıkartırsak işimiz tamam. Hadi be oyun, bir tane materyal ver, bizi üzme artık. Bak o kadar şey yaptık, harcama yaptık. Ah oyun, ah oyun. <laughs> Verir mi bana şimdi bu materyali? Yoksa da materyali vermiyormuş. Vermedi yine. Hadi bir tane daha. Hadi bu oyun, bir tane daha materyal ver.
Karaktersiz oyun. Hadi bu da son onlu. Hep de kask verdi. Oha yani. Bu kadar şansımız olmaz. Kalıcı da vermiyor. Hadi şu teklilerden vuralım altmış U C ellilerden. Animasyonu geç. Hadi bir altmışlık daha. Tamam, molotof onunla geç. Son iki tane. Bir tane daha şey verse güzel olur. Çünkü bir tane materyalimiz eksik. Yani bu da sonuncuydu ve vermedi. Güzel, yapacak bir şeyimiz yok. Hani çoğunu aldık zaten burada. İnanılmaz aldık. Bay yirmi bin U C on altı tane materyal kastık neredeyse. Hani bu kadar materyal kasmak biraz sıkıntı. Hatta kaç? on altı tane de değil. Belki daha fazladır şu an. yirmi tane kasmışız. yirmi materyal aldık. yirmi bin U C. Hepsi bin U C'den hesaplayın. Hani güzel oldu. Bizim için karlı bayağı. Buradan hem boya falan da kastık. Ee, yorumlar kısmında belirtirsiniz. Bir tane e, şeyimiz eksik. E, materyalimiz eksik. M iki yüz kırk dokuz mu olsun? A K mi olsun? Yoksa Aşk Konçertosu mu olsun? Yani şu şekilde. Bunları fullleyebiliyorum arkadaşlar. Hangisini e, istiyorsanız abi şunu al, şu daha iyi bence diye yorumlar kısmında belirtirsiniz. Ben de ona göre bir düşünüp e, onları yükseltirim. E, bu videomuz bu kadardı. Ben normalde size e, materyal kasmayı gösterecektim ama ha, materyal kasmayı gösterdim zaten de seti falan çıkardık. Pardon, setin parçalarını falan çıkardık. Biraz değişik oldu. iki yüz kırk dokuzu çıkarmayı beklemiyordum. İki defa çıkardık. Hatta şöyle elimize alalım. Bunun deseni gitmiş. Ya ben şu iki yüz kırk dokuzu çıkarmayı hiç beklemiyordum. İki defa çıktı, materyal oldu falan. Güzel bir şey oldu. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yorum kısmında belirtirsiniz hangilerini yükseltmem, yükseltmemi istediğinizi. Ben de ona göre düşünüp e, yükseltirim. Bu arada videoyu buraya kadar izleyen, destek olan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.
Savannah.